Ajansspor. Galatasaray, Brezilyalı stoper Robson Reis için harekete geçti. Inaki Pena ve Bafetimbi Gomis transferlerini açıklayan, Erick Pulgar transferini de kısa sürede duyurması beklenen Galatasaray'ın Brezilya'nın Santos ekibinde forma giyen stoper Robson Reis için girişimde bulunduğu belirtildi. Savunmaya Robson Reis iddiası. Performansından memnun olmadığı Demokratik Kongolu savunmacısı Christian Luyindama'yı sezon sonuna kadar Suudi Arabistan'ın Al Taawon takımına kiralayan, Alpaslan Öztürk'ün de sakatlanması sebebiyle stopere takviye yapmayı planlayan Galatasaray için Brezilya basınından Robson Reis iddiası geldi. Galatasaray bir virgül beş milyon dolar teklif etti. U O L Esporte'nin haberine göre sarı kırmızılı takım, Santos'ta forma giyen yirmi bir yaşındaki stoper için ilk teması kurdu. Robson Reis için bir virgül beş milyon dolar teklif eden Galatasaray, transferi UEFA listesine yetiştirmeye çalışıyor. Yabancı kontenjanın boşalması bekleniyor. Yabancı futbolcu kontenjanında boşluk oluşturulursa bu transfer olacak. Şu anda en büyük engel kontenjan. on iki maçta oynadı. Brezilya'nın köklü kulübü Santos'un altyapısında yetişen bir nokta dokuz altı boyundaki yirmi birlik savunmacı, kariyerinde şu ana kadar on iki maça çıktı. Reis'in güncel piyasa değeri yüz elli bin euro. Ajansspor. Galatasaray'da bir transfer daha. Semih Kaya imzayı attı. Spor Toto Süper Lig'de beklediği performansı gösteremeyen Galatasaray, ara transfer döneminde planladığı hamlelere hız kazandırdı. Sarı Kırmızılılar, Erick Pulgar'ın ardından eski futbolcusu Semih Kaya ile sözleşme imzaladı. Semih imzayı attı. Yeni Malatyaspor ile yollarını ayıran Semih Kaya, eski kulübü Galatasaray ile anlaşma sağladı. Sözleşme imzalandı. Galatasaray, oyuncunun kadroya dahil edildiğini resmi Twitter hesabından duyurdu. Yapılan açıklamada, "Yuvana hoş geldin Semih Kaya" ifadesi kullanıldı. Bu sezonki performansı. Yeni Malatyaspor forması ile bu sezon yirmi iki karşılaşmada toplam bin sekiz yüz on dakika görev alan Semih Kaya gol ya da asist katkısında bulunamadı. Tecrübeli stoper, mücadele ettiği maçların birinde sarı kart gördü. Semih Kaya'nın Galatasaray karnesi. Altay altyapısından Galatasaray altyapısına geçerek, burada yetişen yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Semih Kaya, sarı kırmızılı formayı tam iki yüz dokuz kez sırtına geçirdi. Bu maçlarda beş kez rakip fileleri havalandırmayı başaran otuz yaşındaki stoper, beş defa da arkadaşlarına gol pası verdi. Kariyer boyunca toplam üç yüz on sekiz karşılaşmada forma giyen Semih, sekiz gol, altı asist yaptı. Burası benim evim. Eski kulübü Galatasaray'a geri dönen Semih Kaya, gerçekten çok mutluyum. Ailemin yanında olduğum için çok mutluyum. Burası benim evim, benim yuvam, uzun bir süredir ayrıydım yuvamdan. Tekrar döndüğüm için gerçekten çok mutluyum. Onları hiçbir şekilde utandırmayacağım. Bundan emin olsunlar, ifadelerini kullandı. Her zaman destekleyeceklerini ben biliyorum. Galatasaray taraftarı hakkında konuşan tecrübeli oyuncu, ben Galatasaray taraftarını çok seviyorum, gerçekten çok seviyorum.
Onlar benim ailemin parçası. Büyüklerim var içlerinde, anne, baba, abi, kardeş olarak gördüklerim var. Beni her zaman destekleyeceklerini ben biliyorum, dedi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.